Selam sevgili dostlar. Bugün sizlere Emel Sayın'ın Kemal Sunal'la olan bir anısını anlatacağım. Emel Sayın der ki, her gün yürüyerek gidip geliyor. Merak ettim. Nereye gidiyor bu adam böyle diye. O zamanlar tığ gibi delikanlı. Cepte para çok. Oyuncu bir de. Mavi Boncuk filmini çekiyoruz. Bir gün setten çıktık. Eve gidiyoruz. Ben Lale'de oturuyorum. Kemal benden önce çıktı. Herkes yemeğisini almış, taksiyle, kendi arabasıyla giden gitti. Baktım Kemal yürüyerek gidiyor. 3 kilometre var gideceği yere. Her gün yürüyerek gidip geliyor. Merak ettim nereye gidiyor bu adam böyle diye. Uzun süre yürüdü. Sonra bir bankta yatan adamı kaldırdı. Bir şeyler konuştular. Sonra cebinden para çıkarıp verdi. Şaşırmıştım. Ardından biraz daha ileride bir lokantaya girdi. Bir şey yemeden çıktı. Oraya da para verdiğini görmüştüm. Bıraktım takibi. Banktaki adama yaklaştım. Tanıyor musunuz o az önce size para veren adamı dedim. Adını bilmem, sormam da her gün para verir bana dedi. Teşekkür ettim. Az ilerideki lokantaya gittim. Az önce gelen beyin borcu mu var size dedim. Tanımadılar beni. Kemal abinin mi? Yok hayır, bize her gün evsizler uğrar. Yemek yedirir. O da sağ olsun onların yemek masrafını öder dedi. Ertesi gün Kemal'in yanına gittim. Sen ne güzel bir adamsın ya dedim. Ne olduğunu anlayamadı. Sarıldım, ağladım. Ölmesen benden önce dedim. Dinletemedim. Kemal Sunal'ı saygıyla anıyoruz. Vesselam.